Yayına hoş geldiniz dostlar. Ulaş Uzunöner iddaa Tahminleri kanalındasınız. yirmi üç Eylül Cumartesi iddaa tahminleriyle birlikteyiz. Cumartesi gününden güvendiğim maçları sizlere aktaracağım. Yayına başlamadan önce sinerji için yoruma bol şans yazarsanız arkadaşlar mutlu olurum. Bir de beğeni desteği bekliyorum. Son videolarda beğeni sayımız biraz az kaldı. Beğeni desteğinde bulunursanız da mutlu olurum arkadaşlar. Bu sezon iddaada en fazla oynanan maçlar listesi, Avrupa'da en fazla para yatırılan takım ve skor denemeleri yeni kanalımız Transfer Saati'nde yer alıyor. Açıklama kısmına da link bırakacağım. İlk yoruma da sabitleyeceğim. Transfer Saati'nde bu bölümleri içeren yayın cumartesi günü sabah saatlerinde yer alacak arkadaşlar. Abone olup bildirim zilini açarsanız Transfer Saati'ne yine mutlu olurum. Burada bin aboneye ulaşma hedefimiz var. Bu doğrultuda desteklerinizi bekliyoruz. Katılla da kanala destek olabilirsiniz. Bugün maraton seviyesi ve üzeri seviyeleri için her üyelik tipine göre paylaşımlarda bulunacağım arkadaşlar. Daha önceki yayınlarda da söylemiştim. Platin'de ve V I P'de katılda Telegram kanalları bulunuyor. Her iki bölümünde ayrı ayrı kendi Telegram kanalı var. Burada günün majör liglerdeki bütün tahminlerini güven derecesiyle yazılı olarak paylaşacağım. Her maçtaki bilgisayar skor tahminini de yine ekleyeceğim. Bu bölümlere gelen arkadaşlar sosyal medyadan iletişim sağlasınlar benimle. Twitter'da adım soyadım Ulaş Uzunöner, Instagram'da Ulaş Uzunöner iddaa. Bu iki mecradan iletişim sağlasınlar. Katılda Platine ve V I P'ye gelen arkadaşlar Telegram kanalları için kendilerine linki gönderelim. Şimdi İtalya ile başlayalım. Milan'la Verona karşı karşıya gelecek. Milan'la başlarsak Milan gece ve gündüz gibi iki ayrı maça çıktı üç gün arayla. İkisi de yüksek profilli müsabakaydı. Ligdeki son müsabaka Milano derbisi Inter deplasmanındalardı. Sonrasında Şampiyonlar Ligi'nde Newcastle'la oynadılar. Inter maçını beş birlik skorla kaybettiler ki yani Milan o müsabakada tel tel döküldü desek yeridir. Inter müsabakaya çok motive başlamıştı. beşinci dakikada öne geçti. onuncu dakikada Mkhitaryan ile tekrardan bir net fırsat yakaladı, değerlendiremedi. İlk yarım saate baktığımızda Milan ancak yarım saat sonra rakip kalede boy gösterebildi. otuz yedide Thuram ceza sahasının çaprazından çok güzel bir gole imza attı. Inter maç boyunca Milan savunmasında çok büyük boşluklar buldu. Bunları da iyi değerlendirmeyi başardı. O müsabakada stoper ikilisi Milan tarafında Thiaw ve Kea'dan oluşuyordu. Çünkü Tomori'nin cezası vardı ve müsabakada forma giyememişti. Özellikle Thuram Thiaw'ı oldukça zor durumlara düşürdü. Çok büyük bir üstünlük sağladı. Neticede beş bir gibi farklı bir skorla Milano derbisini Milan kaybetti.
Hemen arkasından müsabakadan sonraki gün Pioli takımı antrenmana çıkarttı ve İtalyan basınında yönetimle birlikte Pioli arasında bir görüşme gerçekleştiğine dair haberler çıktı. Aslında Milan Lig'de derbiye gelene kadar, Inter maçına gelene kadar oldukça iyi performanslarla birlikte ilerliyordu. Maçları da kazanıyordu. Fakat Inter derbisindeki oyun oldukça kötüydü. O maçtan üç gün sonra bu sefer Şampiyonlar Ligi'nde Newcastle'la oynadılar. Kadroda bir ufak değişiklik oldu. Savunma hattında aslında yazılanlar Thiaw'ın yedek çekilip Tomori'nin o bölgede oynayacaktı. Fakat böyle olmadı. Tomori ile birlikte Thiaw ikili olarak stoperde yer aldılar. Kea yedeğe çekildi. Orta alanda bir değişiklik oldu. Pobega ilk on birde sahaya çıktı. Reijnders yedek başladı. altmış birde oyuna girdi. Ve bununla birlikte Pulisic de müsabakada yedek bekledi. O da Inter müsabakasında ilk on birde sahaya çıkan isimlerden birisiydi. Fakat Newcastle karşısında ilk on birde başlamadı. Milan Newcastle karşısında oldukça iyi performans çizdi. Belki müsabaka sıfır sıfır bitti ama Milan çok sayıda pozisyon değerlendiremedi. Bitirici vuruşlarda aksadı Milan, yoksa müsabakayı kazanması işten bile değildi. İstatistiklere baktığımızda toplu oynama oranları elli ikiye kırk sekiz dengeli görünüyor ama Milan rakip kaleye toplamda yirmi beş şut attı. Bunların dokuzunda çerçeveyi buldu fakat gol çıkaramadı. Newcastle United altı şut attı. Bunların sadece birinde isabet sağlamayı başardı. Oyuna baktığımızda Milan oldukça iyi oynadı. Fakat neticeye baktığımızda burada Newcastle ölüm grubunda istediği bir puanı aldı deplasmanda. Buradaki diğer iki takım Paris Saint-Germain ve Dortmund oldukça zorlu bir grup burası. Milan'ın bu müsabakayı kazanması lazımdı. Bunu başaramadılar. Verona karşısında Milan'ın fakat ciddiyetle oynamasını bekliyorum. Verona'ya baktığımızda Verona lige iyi bir başlangıç yapmıştı. Neticelere baktığımızda Empoli deplasmanında kazandı. Roma'yı devirmeyi başardı. Sonrasında Sassuolo mağlubiyeti geldi. Son maçta da Verona Bologna ile oynadı. O müsabaka sıfır sıfır bitti ama müsabakada daha iyi oynayan taraf deplasman takımı Bologna'ydı. Daha net fırsatlara onlar girdi. Sonlara doğru da baskı kurdular fakat gol çıkarmayı başaramadılar. Verona tarafında bir de şanssızlık yaşandı. O müsabakada bek oyuncusu Doig sakatlandığı için oyundan çıktı. Onun yerine Lazovic oyuna dahil oldu. Bugünkü on birlerde de Lazovic'in ilk on birde oynaması bekleniyor. Savunmasının ben çok da iyi olduğunu düşünmüyorum Lazovic'in. Burada bu kanatta Verona aksayabilir. Milan tarafında da as kaleci Maignan Şampiyonlar Ligi'nde sakatlandığı için forma giyemeyecek. Kalede Sportiello olacak. Milan'ın muhtemel on biri şu şekilde: Kalede Sportiello, savunmada Calabria, Thiaw, Tomori, Hernandez, orta alan Musa, Krunic, Reijnders, Ve ileride Leao, Giroud ve Pulisic on bir ile sahaya çıkması bekleniyor Milan'ın. Burada Verona tarafında Milan'ın dikkat etmesi gereken isim Ngong. Oldukça iyi bir kontratak silahı. Öncelikle ona boş alan bırakmamaya çalışması lazım Milan'ın. İç sahada ben Milan'ın bu sefer kazanmasını bekliyorum. iddaa nokta com oranı Milan'ın düz galibiyetinin oranı bir yirmi dokuz. Bu orandan bile değerlendirilebilir. Fakat oranı bir parça daha yukarı çekmek istiyorsanız da bir buçuk gol üstü ve birin oranı iddaa nokta com'da bir elli dört. Kuponlarda değerlendirilebilir. Milan'ın cumartesi günü kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. İkinci maçım gene İtalya'dan saat on dokuzda oynanacak Sassuolo Juventus müsabakası. Burada baktığımızda Juventus son müsabakada Lazio'yu üç birlik skorla mağlup etmeyi başardı. dört maç neticesinde on puandalar. Lider Inter'i takip ediyorlar. Inter dörtte dörtte yola devam ediyor. Juventus da on puan toplamayı başardı. Bir önceki hafta Empoli'yi devirmişlerdi. Sonrasında iç sahada Lazio'yu üç birlik skorla mağlup ettiler. Empoli maçında Juventus iki sıfır kazanmıştı. Lazio maçına baktığımızda Juventus oldukça istekli, etkili başladı. Dakika yirmi altıda iki sıfırı bulmayı başardılar ki maç boyunca daha fazla pozisyona giren takım Juventus'tu. Lazio Luis Alberto ile birlikte ceza sahasında yayın oradan attığı şutla birlikte e, gol atmayı başardı. Fakat Juventus bu gole çok çabuk bir şekilde yanıt verdi. üç biri buldu. doksan dakikanın geneline baktığımızda Juventus Lazio'ya hiçbir şekilde puan alacağını hissettirmedi. Oldukça iyi bir performansla kazandı diyebilirim. Şu da var, Juventus'un artık oyunda bir gelişme olduğunu çok net bir şekilde görüyoruz. Çok agresif oynuyorlar, saldırgan bir şekilde başlıyorlar ve rakibe büyük bir baskı yapıyorlar. Oyunu geride kabul edip rakibi beklemek yerine Juventus saldırgan bir şekilde, agresif bir şekilde presle birlikte hızlı hücuma çıkmaya çalışıyor. Tabii bunda Chiesa ile birlikte Vlahovic ikilisinin de payı yüksek. Chiesa geçen sene sakatlığı sebebiyle çok fazla katkı verememiş takıma. Bu sene oldukça istekli başladı. Vlahovic de transfer döneminde bir ara adı geçiyordu. Başka takımlarla birlikte anılıyordu. Fakat Juventus'un elde tutarak olumlu bir iş yaptığını şu ana kadar gösterdi. Vlahovic de oldukça formda. Bununla birlikte şöyle bir riski var bu, oyun, bu oyunun. Juventus savunmayı da ileride kuruyor. Yani hızlı hücumlara karşı biraz zayıf noktası var takımın. Bu açıyı şu şekilde kaybediyorlar. Hücum oyuncuları bile presle birlikte savunmayı ileride başlatıyorlar ve savunmanın, Juventus savunmasının, kendi savunmalarının biraz daha rahatlamasına sebebiyet veriyorlar. Bu oyun planı hücuma hızlı çıkan, geçiş oyununu iyi yapan takımlar karşısında Juventus'un başını ağrıtabilir. Sassuolo'ya baktığımızda Sassuolo'da bir değişim var. Orta alanın iki önemli ismi takımdan ayrıldı. Frattesi Inter'e gitti. Bununla birlikte Max Lopez de ayrıldı. O da Fiorentina'ya transfer oldu. Orta alanda, merkezde artık yeni oyuncuları deniyorlar.
Bununla birlikte ileri uca baktığımızda ileri uçta Pinamonti çok tartışılan bir isimdi. Son Frosinone müsabakasında attığı gollerle birlikte takımın iki sıfır öne geçiren isim Pinamonti'ydi. Fakat sonrasında Frosinone geri dönüşe imza attı. Devre bitmeden penaltı ile birlikte iki biri buldular. İkinci yarıda da altı dakika arayla attıkları gollerle birlikte skoru üç ikiye getirdiler. doksanda da uzatmalarda da dört ikiyi buldu. Sassuolo o müsabakayı da kaybetti. Bununla birlikte ilk on bire bir değişiklik beklenmiyor. Son ilk on birin tekrardan sahaya çıkacağı konuşuluyor. dört iki üç bir dizilişiyle sahaya çıkacak Sassuolo. Llorente, Bayrami, Berardi üçlüsü Pinamonti'nin hemen arkasında konuşlanacak. Bu isimlerden Llorente ile birlikte Berardi zaten hücuma çok hızlı bir şekilde çıkabilen isimler. Bayrami de on numara pozisyonunda takımın ataklarını yönlendirecek. Juventus'a baktığımızda Juventus'ta sezona iyi başlangıç yapan Vlahovic de Chiesa da ilk on birdeki yerini almış durumda. Ben tempolu bir oyun bekliyorum. İddaa risk merkezi iki buçuk üstüne biraz fazla oran açıklamış. Beklentilerin biraz üzerinde fazla oran açıklamış. bir altmış dört iddaa nokta com oranı bence değerlendirilebilir. Bu müsabakada karşılıklı gol var riskine de girilebilir. Dediğim gibi Juventus'un riskli oyunundan kaynaklı olarak Sassuolo pozisyonlara girebilir. Juventus'un da düelloyu kazanmasını bekliyorum. Ancak bir yetmiş birden ideal kuponlarda denemem. Bu bahsi karşılıklı gol var ve iki ya da iki buçuk gol üstü ve iki olarak sürpriz kuponda değerlendiririm arkadaşlar. Son maçımda Barcelona Celta Vigo müsabakası İspanya'dan iki takım saat on dokuz otuzda karşı karşıya gelecek. Barcelona'ya baktığımızda hücum hattında çok formdalar. Ligdeki son maç Real Betis'i beş sıfırlık skorla mağlup ettiler. Sonrasında Şampiyonlar Ligi'nde de Antwerp'e aynı tarifeyi uyguladılar. Sahadan beş sıfırlık galibiyetle ayrılmayı başardılar. Rüzgar arkalarındayken Celta Vigo karşısında ben sorun yaşayacaklarını düşünmüyorum. Atletico Madrid'den gelen Felix hücuma attığında takıma ekstra katkı veriyor. Betis maçında da gol attı. Antwerp karşısında da ağları sarsmayı başardı. Felix'in müsabakada ilk on birde başlamasına kesin gözüyle bakılıyor. Yine Lewandowski hücum hattında yerini alacak. Bu ikilinin yanındaki üçüncü isim Ferran Torres, Rafinha ya da Yamal üçlüsünden birisi olacak. İspanyol basında yazılanlar Yamal'ın bu müsabakada ilk on bir için bir adım önde olduğu yönünde. Orta alanda Romeo forma giyemeyecek. Burada İlkay, Frenkie de Jong ve Gavi üçlüsü olması bekleniyor. Bu arada Cancelo da geldi biliyorsunuz Manchester City'den. O da Barcelona ile birlikte oldukça iyi performans çizdi şu ana kadar. Ben Barcelona'nın rüzgar arkasındayken Celta Vigo karşısında hata yapacağını düşünmüyorum. Burada handikaplı bir tercihine de, ilk yarı bir tercihine de, iki buçuk gol üstü bir tercihine de itiraz etmem. Bu bahisler değerlendirilebilir. Hatta ve hatta sistemde veya sürpriz kuponlarda üç buçuk gol üstü bir tercihi de kuponlara eklenebilir arkadaşlar. Cumartesi günü Barcelona güvendiğim takımlardan birisi.
Yayın bu kadardı. Tekrardan hatırlatıyorum. İddaada en fazla oynanan maçlar listesi, Avrupa'da en fazla para yatırılan takım ve günün skor denemesi transfer saatinde olacak. Cumartesi günü sabah saatlerinde yayınlanacak bu bölüm transfer saatinde. Açıklamaya da ilk yoruma da link bırakacağım. Transfer saatlerinde abone olursanız arkadaşlar mutlu olurum. Herkese bol kazançlı güzel bir gün dilerim. Pazar tahminlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.